İyi akşamlar. Bu hafta size cüzdan videosu çekmek istedim. Ee, ben daha önce para tutma konusunda çok başarılı değil idim. Ve kişisel gelişime gittikten sonra bu konuyu biraz yoluna koyabildim. Bu nedenle ben size bugün öğrendiklerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle kırmızı cüzdan kullanılması istenmekte. Büyük, rahat bir cüzdan, yani böyle ikiye kat, paranın ikiye katlanacağı bir cüzdan kullanılması tavsiye edilmiyor. Para rahat, huzur içinde olmak ister. Deri olması da tavsiye ediliyor. Şimdi cüzdanın içini önce göstereceğim. Cüzdanda ben de göreceğiniz gibi resim, ehliyet, nüfus kağıdı gibi hiçbir şey yok. Onun için ayrı bir cüzdancık taşıyorum. O tür evrakları koymak için. Fotoğraf yok, hiçbir şey yok. Banka A T M kartım var. Bir tane Beymen'den iade kartım var. Yani bu da para sayılıyor. Bir de kredi kartım var ama kredi kartı bu tarafta ve para bu tarafta. Yani aralarında bir ilişki yok. Mesafeleri var. Mesafe olmalı para. Cüzdanda kredi kartı veyahut da fotoğraflarla birleşmesi istenmiyor. Fotoğrafla birlikte para yan yana geldiği takdirde ehliyetiniz, nüfus kağıdınız gibi oradaki resim her kime ait ise parayla yan yana geldiği zaman borçlanma enerjisi yaratıyorsunuz. Bu nedenle bunu önlemek için ehliyet ve nüfus kağıdını cüzdanda tutmuyoruz. Kredi kartı da paradan uzak tutuyoruz çünkü adı gibi kredi kart, yani borçlanma. Bu nedenle borçlanma kartımızı, kredi kartımızı paradan uzak tutuyoruz. Burada bu alanı boş bırakıyorum. Sonra ben bu arkayı, arka kısmı kullanıyorum para için. Bu fermuarlı kısım da boş. Yani geniş bir cüzdan ama sadece para koyuyoruz. Başka bir şey için kullanılmıyor. Ayrıyetten, ee, birçok herkesten duyacaksınız. Strin taşı diye bir taş var, kahverengi. O da parayı çeken bir taş. Bu nedenle strin taşı cüzdanda mevcut. Şimdi ben size para dizilişini göstermek istiyorum. Bulunduğunuz ülkeye göre kullandığınız para Hangi ülkedeyseniz kullandığınız paranın ön yüzü hep aynı yönde olmalı ve büyük paradan küçüğe gitmeli. Şimdi Türk parası kullandığımız için Atatürk önde. Büyükten işte yüz elli, yirmi, on ve beş. Şimdi biz bu paraları sıraladık. Büyükten küçüğe ve bu sıralamada cüzdana girecek. Paramızı bu şekilde cüzdana yerleştirdik gördüğünüz gibi. yüz T L ile başlayarak elli, yirmi, on ve beş T L. Hepsi sıralı. Büyükten küçüğe gittik. Bundan hariç cüzdanınızda fazla bir şey kullanılması istenmiyor ama bir biyoenerji çalışmasında bize biyoenerji seansı sırasında çalışmayı yapan kişi para kodladı. Bolluk gelmesi için, bakın bereket demiyorum, sadece bolluk diyorum. Çünkü bereket yeter demek. Bu nedenle bolluk kelimesini kullanıyoruz artması için. O günü bende beş euro olduğu için ben beş euroyu kodlattırdım. Ee, ayrıyetten cüzdanımda mıknatıs kullanıyorum. Bu buzdolabı mıknatısını söktüm, onu kullanıyorum. Sonrasında size daha önce bir video çekmiştim. yedi tane karınca yuvasındaki kum. Bu o yedi karınca yuvasındaki kum. Ben şimdi bunları birleştiriyorum ataçla. Birleştirip size göstereceğim. Şimdi ben bunu ataçla birleştirdim. Mıknatıs zaten ataça yapışıyor. beş euro ve karınca yuvasından olan kum yedi yuvadan. Bu şimdi benim uğur, şans nesne ve ben bunu yüz T L'nin önüne koyacağım. Cüzdanımda en önde beş euro ama tabii ki bu şu an kodlandığı için artık orada. Bir de size şey söyleyeceğim bu beş euroda. Ee, birçok Access Bar çalışanlardan duymuştum. Ee, uğur paranızı piramit şeklinde, üçgen şeklinde katlamanızı tavsiye ediyorlar. Çünkü üçgen, yani piramit daima her şeyi size çekmesi için. Bu nedenle ben de bu beş euroyu piramit şeklinde katladım. Tekrar şimdi cüzdana yerleştiriyorum. Ve bu benim cüzdanım artık hazır. Paralarım gayet gördüğünüz gibi sakin ve rahat.
Resim gibi bir şey yok. Ee, cüzdana kesinlikle fatura, fiş koymayın. Yani ödeyeceğiniz faturayı dahi koymayın. Alışveriş yaptığınız fişi de koymayın. Çünkü ikisi de borçlanma enerjisi. Burada böyle bir şey istemiyoruz. Sadece cüzdan neye yarayacak? Para için. Ee, bir tane kredi kartı kullanıyorum. Başka da kredi kartım yok. O burada. Sonrasında A T M kartı, onda bir sorun yok. Bir de işte bir alışverişten iade aldığım için bana verilen iade kartı. Yani o da para demek. Şurada da göreceğiniz gibi gözüm var ama hiçbir şey yok. Yani benim cüzdanım sadece para olmasını istiyorum. Ve paranızı asla açıkta da tutmayın lütfen. Her zaman paramız karanlıkta olsun. Para bir enerjidir ve karanlığı sever. Bu nedenle daima cüzdanınızda kapalı da olsun, açıkta tutmayın. Açıkta olan parayı zaten kolaylıkla harcıyorsunuz ama gizlediğiniz paralar her zaman daha bereketli, daha bolluklu oluyor. Benim size anlatacağım bu kadar. Umarım katkı olmuştur. Videomu beğenip beni takip ederseniz, yorumu yazarsanız sevinirim. İyi akşamlar.